Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. İyi akşamlar diyerek başlayalım. 23 Şubat 2021. Bugün kripto paraları inceleyerek başlamayı düşündüm. Daha sonra da genel piyasa değerlendirmesi yapmayı planlıyorum. Bitcoin dolar grafiği şu anda önümüzde. Bitcoin dolar grafiğinde net olarak oluşan bir negatif korelasyon söz konusu. Bakın fiyatlar yukarı doğru giderken negatif uyumsuzluk oluştuğunu söylemek mümkün. Yukarı doğru tepelerin devam etmesine RSI aşağıda bir düşüşle karşılık vermiş ve dolayısıyla burada bir uyumsuzluk ortaya çıkmış. Burada fiyatların RSI'ye ayak uydurmasını beklemek gerekir. Ve dolayısıyla bir düşüşün devam etmesini, düşüşün derinleşmesini açıkçası beklemekte fayda vardır diye düşünüyorum elinde pozisyonlar olanlar için. Şöyle bir trend çizecek olursak burada 50 günlük hareketli ortalamanın altında bir trend çizgisi, trend desteği oluştuğunu söyleyebiliriz. 35.800 dolar civarında. Buralar 40.000 ila 35.800 dolar arası dengelenmenin olması beklenir. Eğer burada bir dengelenme olmayacak olursa ve satışlar daha baskın olarak devam ederse aşağıda 200 günlük hareketli ortalama desteğimiz var. 21.500 dolar civarında. Dolayısıyla buralara gelir mi bilmiyorum ama bu kırmızı trende doğru bir hareket yapmasını açıkçası bekliyorum. Aşağıya düşüşün buralarda devam etmesi olası gibi görünüyor arkadaşlar. İkinci Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da bir satış söz konusu. Bu grafiğimizde de bakın buradaki satışın biraz daha ciddi olduğunu söylemek mümkün olabilir. Trendimizi hatırlarsınız, daha önceki videomuzda izleyen arkadaşlarımız varsa şöyle bir trend çizmiştik. Böyle bir yükselen trend çizilmişti ve bu trendin bakın burada kırıldığını ve onay aşamasında olduğunu söyleyebiliriz. Buradan tekrar aşağı doğru bir satışın devam etmesi teknik olarak beklenebilir arkadaşlar. Tabii ne olacağını bilemeyiz ama açıkçası ne olursa ne yapacağımızı karar vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ben burada bir yükselen trendin kırılımından sonra burada satışın devam etmesini beklerim.
Genel dünya piyasalarında da açıkçası kripto para piyasasından başlayan satışın genel piyasalara da yansıdığını ve oraları da satış yönünde zorladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Ripple, biliyorsunuz Ripple'ın dün davası vardı. Sonuçta çok ne olduğunu bilemiyorum ama burada bir çok volatil bir hareketin olduğunu görmek mümkün. Açıkçası burada da şu düşen trendin üzerinde bir hareket mevcut. Ripple davadan güçlenerek çıkar mı çıkmaz mı bunu bilemiyoruz tabii ama davadaki gelişmelere göre buradaki fiyatlamalar belirlenecektir arkadaşlar. <laughs> Dolar Türk Lirası'na bakalım. Dolar Türk Lirası'nda bir hareket var. Daha önceki videolarımızda yine bununla ilgili de ayrıntılı olarak anlatmıştım. 6.70 civarında bir trend de doğru hareket olması beklenirken buralarda ara ara yükseliş hareketlerinin olabileceğini ve ortalamalara doğru bir öncelikle 50 günlük hareketli ortalamaya, daha sonra da 200 günlük hareketli ortalamaya doğru bir hareketin normal olacağını ve düşüşün devamının bu şekilde daha mümkün olabileceğini konuşmuştuk. Tabii zaman içerisinde bu değer de yükselecektir. Bu da 6.80 civarına denk gelir yavaş yavaş. Dolayısıyla ben 6.80'in dolarda dip olarak o seviyelerin dip olarak oluşacağını ve burada yukarıya doğru hareketler olsa da bunun 7.50 üzerine geçilmedikçe 6.80 ile 7.50 arasında bir bant hareketinin yataya doğru devam edeceğini söylemiştim. Hala aynı çizgiyle devam ediyorum. Bu şekilde bir hareketin olması normal olacaktır arkadaşlar. Dolar Türk Lirası'nda konuştuk. Gram altınla ilgili bir yorum yapmak gerekirse bakalım son durum ne olmuş gram altınla ilgili. Gram altındaki düşüş seviyesi de bizim en iyi alış seviyesi olarak belirlediğimiz 365 TL seviyesinde bir düşüş henüz gerçekleşmiş durumda değil ama yukarı doğru hareketinde çok güçlü olmadığını açıkçası söyleyebiliriz. Burada belki doların yükselişinden de bir etkilenmiş olabilir. Burada tepki alışları 440 civarına doğru gelmesi muhtemeldir. 440'ı geçemeyen gram altın tekrar satışla karşılaşacaktır büyük ihtimalle. Dolayısıyla bu seviyeler kar realizasyon açısından, yani buradan alınan malların verilmesi açısından 440 seviyesi uygun olacaktır diye düşünüyorum. 410 civarında bir trend direnci var. Bakalım orası kırılmış mı? Şöyle bir trend çizersek aşağıya doğru. Bakın sevgili arkadaşlar, bu düşen trendin henüz kırılmadığını ve yukarıya doğru bir hareketin olmadığını görüyoruz. Şimdi buna biraz daha yakından bakmak gerekir. Saatlik grafiğimize bakalım. Saatlik grafiğimizde ise Bakın bu çok tabii daha ayrıntılı bir bize bilgi verebiliyor. Dolayısıyla burada da saatlik grafikte de henüz kırılımın olmadığını söyleyebiliriz. Zaten bu gram altın çok teknik olarak çok tekniğin çalıştığı bir grafik değildir arkadaşlar. Çünkü hem dolar hem de gram ons altından etkilendiği için burada iki tane enstrümanı bir grafikte değerlendirmek çok mantıklı olmuyor maalesef. Son tarafta oluşan aslında şöyle bir saatlik grafik için böyle bir fincan kulp formasyonu çizebiliriz. Burada trend kırılımı söz konusu olursa yukarıya doğru yaklaşık 410 dersek buraya 395 dersek yukarı doğru yaklaşık olarak bir 16 TL'lik bir hareket görülebilir. Yani 426-430 civarına az önce konuştuğumuz seviyeler, yani 200 günlük hareketli ortalama seviyelerini bir hareketi gram altında görürsek çok da şaşırmamak gerekir. Kar realizasyonu için iyi seviyeler dediğim gibi olacaktır arkadaşlar. Gümüş bakalım. Gümüş olanlar için elinde. Gümüş grafiğimiz standart, çok değişmiyor. Bakın burada alım seviyesi olarak 5.90'ı geçenki grafiklerde konuşmuştuk. Gram gümüş seviyesi olarak bakın 5.86-97 şu anda gram altın, gram gümüşte alıma uygun seviye olarak söylenebilir. Yukarı doğru hareketlerde tabii ki satış açısından değerlendirilmesi mantıklı olacaktır. Bu da yaklaşık olarak 7.5 seviyesi civarına gelir. Oraya doğru bir hareket görürsek burada da kar realizasyonu yapmakta fayda var arkadaşlar. Endekse bakalım. Endeksimiz bugün maalesef kötü bir gün geçirdi. Eksi 2 küsur civarında bir düşüşle karşılaştık. İndikatörümüz sat vermiş arkadaşlar. Bu buradaki indikatörün kırıldığını ve aşağıya doğru fiyat hareketinin olduğunu görüyoruz. Trendimiz de kırılmış durumda. Dolayısıyla iki tane farklı yerden satış olduğunu, satış sinyali geldiğini görüyoruz. RSI'miz aşağıya doğru boynunu bükmüş vaziyette. MACD indikatörümüz de hala kırmızı mavinin altında hareket ediyor. Maalesef burada da bir al sinyali hala üretilmiş değil. Dolayısıyla beklemeye devam edeceğiz almak için. Şu anda elinde mal olanlar ne yapsın derseniz burada aslında stop seviyesi. Yarınki hareket eğer 1527'nin üzerine atamayacak olursa, yarın bir tepki hareketi görmezsek yarın stoplamakta fayda olabilir arkadaşlar.
Peki dolar bazlı endeks grafiğimize bir göz atalım. Bakalım burada ne durumdayız. Şimdi tabii bunlar arasında farklılıklar olabiliyor. Yine burada da günlük grafikte bakalım. Günlük lineer dolar bazlı grafikte de bakın burada tam destek noktasındayız aslında. Hem yükselen trendin destek noktası hem de yatay çizdiğimiz daha önceki iki tepenin birleştirilip oluşturulan bir direnç çizgisinin de üzerinde kaldığını söyleyebiliriz. Ama tabii bu ne kadar güvenilir? Açıkçası bu sadece fikir almak açısından takip ettiğim bir kısım. Sadece buna göre bir hareket belirlemek çok zor. Çünkü dolardan da etkileniyor. Doların düşüşüyle, yükselişiyle bu grafik hızlı hareketlere sebep olabiliyor. Bakın burada da doların 8.50'den düştüğü sıradaki endeksin çok gapli boşluklar bıraktığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Endeksin yarınki hareketi önemli. Şimdilik bu şekilde izliyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın için bol şans.